<laughs> Ben geldim yine.
Ay biraz da maske yapayım. Ay nereden kapanıyordu be? Hı, yenilerini alacağım. Aa, yeni aldığım gloss'u buradaymış. Şimdi biraz süreyim. Hmm, çok güzel kokuyor. Şimdi hangisini açsam maskelerimden? Limonlu mu şey mi? Yoksa bunu açacağım. Çünkü benim gibi pembe. Açılmıyor ya. Oh my god. Hemen çıkartayım. Çıkmıyor.
Kapıyı yok ya. Açamıyorum. İlle pislik kedi. Sen de onlar gibi gıcıksın. E, şu odanın pisliğine bak ya. Çekmecelere bakayım, güzel bir şeyler. Iy, pembe pembe. Makyaj malzemeleri var. Bunun dışı kırmızı. İçi siyah o zaman bu benim. İçi de siyah. Bu ne oluyor? Ay. Nasıl bir şey ya? Çok kötü. Bunlar kimin acaba? Bu ikisi benimdir. Başka siyah bir şeyler. Bu da güzelmiş. Bunu da alayım. Telefon. Bakalım dışında nasıl bir şey. Iy, bunun dışı renkliymiş ya. Ne alsam? Bunlar niye hiç siyah bir şey yok? Çıkayım bari buradan. Bir sürü siyah toka. Bunlar haricinde hepsi benim. Silip bunları bırakayım, elimde taşıyamam. Fenerimi de mi bıraksam acaba? Bırakayım. Ya da yok, sen de ne gelsin. Ay, bu kimin odası acaba? Lacivert. Kesin o veledindir. Velet Enid. Siyah yastık var. Burada yatsam ama çok renkli. Enid fark eder mi acaba? Yatıp ona bir korkutma şakası yapabilirim. Yatayım yatayım.
İyi geceler pislik kedi.
Asya'cığım ne yapıyorsun?
Anne senin bu maskelerin var ya çok güzel.
Aa, benim maskelerimi neden alıyorsun Asya?
Anne ya.
Ama onlar çocuklara özel değil ki. Yüzünü mahveder. Yüzünde sivilceler oluşur ama.
Zaten sonra da vazgeçtim, koydum şimdi sivilce falan.
İyi yaptım. Birazdan ben yapayım.
Tamam anne. Ay anne ben şu gloss var ya çok beğendim. Bunu bana hediye eder misin? Sen kendisine yenile.
Tamam, o senin olsun o zaman.
Teşekkürler anne.
Tamam ama o maskeler olmaz, tamam mı?
Bak bunu da senin olsun. Bu senin olsun tamam.
Tamam, olur. Olur zaman. Aa, ses geliyor Asya.
Hmm. Ses mi?
Evet bak.
Gerçekten ses mi?
Çadırdan ses geliyor.
Hayır hayır. Anne dünya sonu gelecek hemen. Tüm makyaj malzemelerimi almam lazım.
<gasps> Bırak bırak onu bırak. Aa bak ses geliyor, bak sus sus. <gasps> Biri çadıra girip çıkıyor sanki, fermuar sesi geldi. Açma kapama sesi. Onu onu al oradan, onu al, kediler düşünmesin. Gel gidelim bakalım, gel, çok korkuyorum.
Bunları nereye koyayım?
Yürü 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 yürü. Bu ne ses ya? Ay topuklular da giymiş.
Anne bekle.
Gel gel.
Bir saniye.
Gel çabuk gel. Gel gel gel.
Işık.
Kedi mi var? Dur. Işık mı içeride? Aa, Müjgan burada. Asya içeride ışık var. Bu ışıktan bizim ışığımız yok ki.
Anne bizim ışığımız var ama bizim ışıklarımız açık değil.
Bir dakika, hareket ediyor. Aa!
Sen çekil.
<laughs> Aa, hareket ediyor Asya.
Anne çok korkuyorum. En sevdiğim makyaj malzemelerimi al.
Ee, ışık da burada, kedi de burada.
Anne.
Aa, bir şey var içinde. Ayı mı girdi acaba içeri?
Eşyalarımı alacağım anne. Dünyanın sonu gelecek galiba, tüm makyaj malzemelerimi almam lazım.
Ay Enid'ciğim ne diyor? Aa, kedi zıplıyor, yavaş, korktu. Ne yapıyorsun? Kedi zıplıyor. Müjgan zıplıyor. Dur bakalım ne yapacak Müjgan?
Hey, hey sen.
Kim var orada? Ayı mı girdi, köpek mi girdi?
Benim çadırımı bırak, rahat bırak çadırımı.
Aa, ışık da kapandı.
Ay, ay.
Gel fermuarı açalım. Gel, kocaman bir şey var orada. Aç fermuarı, dikkatli ol anneciğim ya. Dikkat et, dikkat et, aç.
Fermuar içine girmiş, açılmıyor.
Koparma, dikkat et ama uzaktan yap. O da ne öyle Allah'ım. Canavar mı girdi acaba içeri?
Açayım mı?
Aç aç. Allah'ım korkuyorum. Aa, Wednesday gelmiş buraya. Ya senin ne işin var Asya'nın çadırında?
Ay ben de buraya ışınlandım ya.
Ya Wednesday ya, ne yapıyorsun?
Ya ne demek ışınlandım, sen niye arıyorsun yine burada? Ya niye geldin yine evimize ya? Çadırını mahvetmiş.
Çadırımı bozmuş ya mami.
Enid çadırını mahvetmiş ya. Ay hepsini bozmuş, yatağını falan. Senin ne işin var burada? Çık çabuk oradan.
Ben çok bakımlı ve düzenli.
Ay saçlarına bak, saçları ne kadar kötü olmuş. Enid'cim gelsene, gel gel çabuk gel.
Tamam.
Gel bakalım nereye gidiyor? Ne yapıyor bu ya? Ya kediyi niye alıyorsun ya? Kediyi bırak, zaten kedinin ödünü koparıyorsun ya. Kedinin ödü koptu, çadırla cebelleşiyordu.
Hediye bile aldık.
Saçlarına, aa beyaz atlet giymiş altına. Enid koş koş koş. Wednesday siyah dışında bir renk daha giymiş.
Gel gel eteğini kaldır, kesin altta da bir şey vardır. Beyaz renk giymiş, inanamıyorum. Çabuk eteğini biraz kaldır.
Ne, neyden bahsediyorsunuz ya?
Kaldır kaldır. Kaldır kaldır eteğini.
Hayır.
Kaldır. Ya. Ya kaldır.
Üstünde bir şey var.
Evet içinde beyaz bir şey var. Eteğini biraz kaldır, paçalarına bakalım ne giymiş. Gel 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 çabuk. Açsana Elif'ciğim, açsana eteğini. Aa pembe pijama giymiş. <laughs> Ya Wednesday hani siyah dışında başka bir şey giymezdi.
Onu kardeşim giydirdi.
Ya olur mu öyle şey, sen pembe giymişsin, beyaz giymişsin, o zaman pembe far süreceğiz.
Ellerini bağlayalım, sonra biraz anlık su falan sürelim.
Ellerini bağlayalım, pembe ruj süreceğiz, yanaklarına pembe allık süreceğiz. Hadi ben onun etkisiz hale getiriyorum. Koş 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 getir.
Hayır.
Koş, hayır hayır bırakmayacağım seni.
Hayır. Hayır.
Asya koş.
Şurada. Aha doğru.
Koş git bir şey getir. Elleri şimdi madem pembe pijama giyiyorsun, o hiçbir işe yaramaz çünkü kolundan tutuyorum ben.
Hayır bırakın beni.
Tamam mı? Tekerle hiçbir şey yapamazsın. Tutuyorum, hiçbir şey yapamazsın. Bana bak. Koş. Bana bak. Şimdi yanaklarına pembe far süreceğiz. Dudağına pembe ruj süreceğiz. Tamam mı Asya, koş. Ne yapıyorsun? Ne var orada? Çabuk tut tut Asya.
Sihirli krem.
Asya.
Hemen sihirli krem benim.
Sihirli küre. Asya koş Asya. Asya çalışma.
Hemen onu süreceğim.
Aha bozuldu. Bozuldu sihirli küresi bozuldu. Koş. Asya gel. Gel çabuk bağla, gel gel gel.
Bu bile donduruyor bak. Tut, iki dakika don- dondurayım.
Dondu dondu. Evet hadi bağla.
Sonra şey.
Hadi ben bırakıyorum. Heh.
Hareket ederek bir ellerini böyle birleştir.
Evet hadi bağla çabuk bağla. Heh. Ay nasıl yoruldum ya, tutamıyorum ya, zapt edemedim. Çabuk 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 çabuk.
Çok güçlü.
Evet çok güçlü ama ben daha güçlüyüm anneciğim. Ben daha güçlüyüm.
Evet biz daha çok güçlüyüz o.
Evet hadi bakalım.
Ay,
Hadi ona güzel güzel makyaj yapalım. Ben de makyaj yapacağım hatta.
Ay mami e, içeriden birazdan makyaj malzemeleri getirseydik.
Heh. Hayır hayır getir bunu. Of şey aç, Allah aç.
Anne ben yapacağım.
Tamam Allah aç hadi. Yanaklarını pembiş pembiş yap hadi.
Şimdi açayım şeylerini.
Çabuk çabuk çabuk. Sonra onu kameradan gösterelim nasıl olduğuna baksın, tamam mı anneciğim, çabuk. Heh, yanağına.
İyice böyle bocalayacağım.
Dur göstereyim, dur göstereyim. Evet evet. Ay Asya uçtu hep.
Bocalayacağım.
Heh, bakayım bir.
Ne bunu?
Aa pespembe oldu.
Ağlamış sanki.
Aa burnuna da sürüyorsun.
Hapşuracak şimdi.
Aa.
Pembelere alerjisi var.
Ay pembiş pembiş oldu. Hadi dudağına.
Anne renklilere güya alerjisi var.
Dudağına. Git pembe bir ruj getir. Pembe ruj getir çabuk koş.
Hayır anne burada pembe rujlar var.
Pes pembe olsun. Heh, tamam aç onu. Pes pembe olsun dudağı, tamam mı?
Pes pembe olamaz.
Olsun ama var ya orada ruj.
O zaman kırmızı ruj alayım.
Bilmem pembe olmasın mı? Olsun hadi getir kırmızı ruj getir. Hangisini getiriyorsan. Koş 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 çabuk, kendine gelmeden çabuk. Hadi bakalım. Ay acaba uyanınca şu halini görünce ne tepki verecek? Ben size çok merak ediyorum seni. Elif'ciğim hadi çabuk ol anneciğim, çabuk gel hadi koş. Hadi hadi bir sürü ruj var. Bir tanesini al getir hadi.
Ay gel gel. Bakayım bir. Oo, düzgün güzel güzel sür ama, tamam mı? Dudağına taşırmadan güzel sür.
Yok.
Bari yapmışken güzel yapalım onu. Sür bakayım.
Şöyle.
Hadi hadi fazla. Heh. Ay kıpkırmızı oldu. İnanamıyorum, yüzünün haline bak.
Güzel oldu.
Elinde kırmızı eşarp var. İçinde beyaz atlet. Ayağında, ayağında pembe pijama.
Hmm, yap. Hmm, yap. Hmm, yap.
Yapamaz yapamaz.
Hmm, yap.
Anneciğim o donmuş, nasıl yapsın?
Ay anne şey var. Bunun özel şeyleri var. Benim istediklerimi yap.
Ama hareket edemiyor.
Dur dur tamam.
Yaptı.
Dur dur.
Hadi.
Dur dur yoksa yüzüne sürerim.
Evet yüzüne sürer, durdur çabuk.
Hı.
Ay bu da çok güzel oldu.
Anne biraz da kendime biraz ruj süreceğim yani.
Hadi kendine sür bakalım. Tişörtünü sakın sürme.
Şöyle. Ay göremiyorum ama.
Heh, hadi. Ay kıpkırmızı oldu suratı. Elleri kırmızı, yüzü, yanağı, burnu. Burnunu da yapmışsın ya. Hadi onu koy. Şimdi çözelim mi oğlum sence? Ellerini çözmeyelim ama, tamam mı?
Hı hı.
Onu kendine sürme ama bak.
Aynen.
Wednesday şimdi çözülecek diyorum ben sana. Gel onu bir uyandıralım artık. Bakalım ne zaman uyanacak. Hadi uyandır onu.
Şöyle şıklattığımda şöyle.
Hadi şıklat bakalım.
Tik tik tik. Tik tik tik.
Günaydın. Asya telefonu getir, telefonu getir göster.
Of ya, bırakın beni.
Wednesday açma elini, bak yüzün ne hale gelmiş.
Ya bir şey yapamadınız değil mi bana? Uyandım hemen.
Neler neler yaptık bir bilsen. Bekle, kamera aç göster ona. Yüzüne bak bakayım.
Bu ne be? Aa!
Ay Asya.
Bir daha bizim evimize gelecek misin? Çık çabuk evimizden çık.
Tut tut tut.
Sen.
Dur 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 dur.
Ya bir şey verin bana.
Siyah bir şey, siyah bir şey yok. Bundan sonra sana kırmızı vereceğiz. Al şunu ver Asya, şunu ver. Al şunu. Aa ne yaptın? Ne yaptın? Al şunu da git. Ne oldu ya?
Gidiyorum ben.
Gel gel gel. Gel Wednesday gel. Bana bak gel, ne yapalım biliyor musun? Gel senle bir plan kuralım gel. Bana bak.
Kediyi de alıyorum.
O bezi alıp onu burnuna koyup bayıltalım, sonra onu evden atalım, tamam mı?
Ben kucağıma alıp onu evden alacağım.
Evet evet bayılt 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 bayılt.
Hı hı.
Bayıldı. Şimdi bunu çekebilir misin dışarı?
Ay, anne ayağımı kaldırayım mı yoksa kollarından mı çekeyim? O, orada tümsek var ya acır.
Kollarından çekebilir misin?
Orada tümsek var ya acır.
Nasıl yapalım?
Ayağım
Acısın, acısın Enid, bize ne acısın? Nasıl yapacağız peki?
beli kırılır. Anne bu şimdi bu daha çok özel bir şey.
Hı.
Bunlar ayağa kalkacak. Sonra ben onu kucaklayacağım, biraz götüreceğim.
Acaba
Bu yardımımızı görür.
bence kollarından tutup sürükleyelim dışarıya kadar. Hadi kafası yere değmesin ama, tamam mı? Sonra başımıza bela almayalım.
Bilemiyorum mami.
Şunu da şunu da al bağla, şunu da bağlı bir yerine, boğazına bağla, boğazına bağla.
Ay.
Hadi. Heh.
Boğazıma bağlamaya gerek yok.
Aa, Ay sürükle sürükle. As. Bir şey söyleyeceğim, sen de topuklu giymişsin.
Topuklularım var.
Nasıl yürüyeceksin böyle ya?
Yaparım yaparım. Hii, bak tümsek var. Tümsekten şimdi.
Hadi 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 çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Ay yine hale getirdik ben sizi. Ay. Bak şu hale bak ya.
Pembe pembe labubulu.
Ay çek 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 çek. Dur kapıyı da açalım hemen.
Valizin üzerine bindirip e, şey yapalım mı?
Hemen kapı. Hı?
Yatıralım valizi.
Ay valiz kırılır. Görmüyor musun ne kadar ağır kocaman. Evet onu atalım dışarı.
Bayağı sıcak şu an havada.
Onu atalım. Onun küresini ne yapacağız?
Neyin? Aa, ışık da yanıyor.
Hadi ışığını da getir şuraya koyalım. Ay pijamasına bak ne kadar kötü.
Anne kedim yanmıyordu ya.
Hayır hayır kedimizi almasın. Kedileri sevmiyor. Hadi ışığı da çabuk getir. Heh, koyalım oraya.
Anne bu da bizden ona hatıra.
Evet onu. Aa kedimiz de kaçtı. Neyse kedi de onun olsun. Ver bakayım. Kediyi de ver ona. Işığını da aç. Aç ışığını da. Heh, onun da yüzünü ört. Onun yüzünü ört. Hayır o ışığı aç. Onu aç. Küreyi aç. Tamam onu aç. Bir de o örtüyü onun yüzünü ört.
Bir saniye.
Evet işte böyle. Hadi gel çabuk, çok soğuk.
İyi geceler.
Rüzgar geliyor. Hadi Wednesday iyi geceler.
Anne azıcık aralık bırakalım bakarım.
Hayır hayır bakmıyorum, korkuyorum ben. Geç geç geç.
Anne ya.
Ay neyse ki. Bir şey söyleyeceğim. Bu sefer kolay atmadık mı evden? Hadi gel şunu da kapatalım gel. Gel gel gel.
Anne bir şey diyeceğim.
Oh, kork. Ne? Ses geliyor, ses geliyor. Ayağıyla vuruyor, ayaklarıyla vuruyor. Gel buraya, gel buraya. Açma sakın. Açarsan içeri gir. Gel gel. Açma çok sakın. Açma, açma, açma. Gir, gir, gir. Zar zor kurtulduk ya. Ay tekrar içeri girer. Geç bakayım.
Mami bir şey diyeceğim. Ama gelmeden önce ben de harçlıklarımı biriktirdim ya.
Geç, geç, geç. Geç.
Biraz harçlık biraz da kart almıştım.
Ay neyse.
Onunla alışverişe gidecektim. Neyse bugün sona ersin arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Ben de biraz makyaj yapayım.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.